SİHR-İ HELAL, bedi sanatlarındandır. Hem kelimat-ı sabıkanın tetimmesi hem de kelimat-ı lahikanın mukaddimesi addolunabilecek surette bir lafız veya terkip irad etmektir diye tarif ediliyor. Bunun daha açığı hem üst tarafına hem alt tarafına rapt edilebilecek bir söz söylenilmesidir cümlesidir. Şu parçayı okuyalım. Dünya ona etmiş olsa tariz, eyler bana iftiharı tefviz. Zeylinde durur iken o takriz, meydan okurum sühan verana. Bu parçanın ikinci ve üçüncü mısralarında sihr-i helal sanatı vardır. Çünkü ikisi de hem üst hem alt taraflarına manaca rapt edilebilirler ve şöyle manalar ifade ederler. Dünya ona tariz etmiş olsa bana iftihar duygusu verir. Altında o takriz dururken bana iftihar duygusu verir. Altında o takriz dururken şairlere meydan okurum. SİHR-İ HELAL terkibi güzel söz makamında da kullanılır. Hazan harabesi olmuş riyaz-ı irfanım, elimde namiyesiz bir nihali kalmıştır. O nahli berkcüdanın cihana ey Tahir, nesisi ömrü şu sihri helali kalmıştır. Beyitlerinde olduğu gibi ki buradaki sihri helal ile maktaını teşkil ettiği gazel murad edilmiştir.